Nevşehir ili genelinde piyasaya ellilik banknotlar halinde sahte dolar sürüleceği tespit edilmesi üzerine Nevşehir İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Merkez İlçe Jandarma Komutanlığı, İstihbarat Şube Müdürlüğü ve Jandarma Suç Araştırma Timi ekiplerince yapılan araştırma sonucunda paraların E K ve O Y isimli şahıslar tarafından piyasaya sürüleceği belirlendi. Göreme beldesinde yapılan başarılı operasyon neticesinde E K isimli şahsın kullanmış olduğu araç durdurulmuş ve araç içerisinde bulunan çanta içerisinde iki yüz doksan dokuz adet sahte A B D doları ele geçirildi. Olayla ilgili olarak araçta bulunan E K ve O Y isimli şahıslar gözaltına alındı. Şüphelilerden O Y isimli şahıs çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak Nevşehir Kapalı Ceza İnfaz Kurumu Müdürlüğü'ne teslim edildi. E K isimli şahıssa adli kontroller kararı serbest bırakıldı.